Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Osman Balcıgil'e ait olan Melek Holly, Terörist Iris, Fahişe Lili. Osman Balcıgil bin dokuz yüz elli beşte İstanbul'da doğdu. Ekonomi eğitimi gördü. Ulusal dergi, gazete ve televizyonların haber bölümlerinde muhabir, editör, yönetici olarak otuz yıla yakın çalıştı. Pek çok ödül aldı. Latin Amerika'da yaptığı çalışmayla bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından yılın gazetecisi seçildi. Sürekli basın kartı sahibidir. Romanları Ters Kanatlı Şahin, Bilginin Efendisi, Zerdüşt'ün Sırrı, Dante'nin İstanbul Cehennemi, Pisagor Tepkisi, Mason Locası'nda Aşk ve Kılıç, elli üçüncü Risale, Ele Gözlü Pars, Celile, Yeşil Mürekkep, İpek Sabahlık, Nefesi Tutku Olan Kadın Afife Jale, Putlar Yıkılırken, En Hüzünlü Eylül. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Holly, Lily ve Iris gibi ünlü film karakterlerini şaşırtıcı biçimde canlandıran güzel kadın melek mi, terörist mi yoksa fahişe mi? Ünlü gazeteciyi ağına nasıl düşürdü? Amaçlarına neden alet etti? Matild Manukyan nasıl Türkiye'nin en zengin iş insanlarından biri oldu? Dünyanın bir numaralı genel ev patroniçesi Madame Manukyan'ın otomobilini havaya kim uçurdu? Ermeni terör örgütleri mi, milliyetçiler mi, muhafazakarlar mı yoksa mafya mı? yetmişli yıllara damgasını vuran Ermeni terör örgütü Asala'nın arkasında kim vardı? Lideri Agop Agopyan nasıl öldürüldü? Londra'da başlayan, İstanbul'u birbirine katan ve Atina'da sona eren büyük macera için hazır olun. Dönem romanlarının büyük ustası Osman Balcıgil'in kaleminden diyor kitabın arka kapak yazısında.
Ve kitabın ellinci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Ve huzurlarınızda Nükhet Duru, Ali Poyrazoğlu, Korhan Abay ve Mehmet Teoman. Daha doğrusu onlarla ilgili flash haber. Yazı işleri müdürüm sayesinde afyonumu patlatmaya vakit bulamadan günün flash haberiyle tanışmış oluyorum. Yazı işleri müdürüme başından ayrılmadan sen rakının dibine vururken İstanbul yıkılmış anlayacağım dediği için ayrıca tepkiliyim. Arkasından ne yapsaydım, gececi olarak mı kalsaydım diye karşılık verdim ama henüz hırsımı alabilmiş değilim. Severim, dostumdur, arkadaşımdır. Öte yandan nasıl becerdiğini henüz çözemediğim bir de kabiliyete sahip. Her gün bir yolunu bulur ve sabah ritüelimi mahveder. Bu sabah da tam öyle oldu işte. Artık ne çayı, ne poğaçayı, ne de canım pipomu düşünebilirdim. En aksi ses tonunda tepemden çekilirse gazetelerimi okuyabileceğimi ima etmemin nedeni bu. Ne yapsaydım, gececi mi kalsaydım diyerek mesajını aldığımı söylemeye çalıştım ya, ondan söz ediyorum. Gazeteleri okuyup gerçekleşen tatsız vakanın arkasında nelerin yatıyor olabileceğini düşünürken, yazı işleri müdürümün masaların etrafında dolaşıp gece cereyan eden haberle ilgili homurdanmayı sürdürdüğünü duyuyorum. Son olarak istihbarat şefini bir kez daha haşlıyor ve düzgün adam bırakın geceye diye söylenerek odasına geçiyor. Polis Pangaltı'da bir kulübü basmış, kim varsa toparlayıp Tantana'nın huzuruna çıkartmıştı. Oyuncuların derdest edilmelerinin asıl nedeni Harp ve Sulh isimli şarkının sözleri. İlk iki satırı şöyle şarkının. Bir tarafta bombalar, bir tarafta çocuklar, şaşıran ağlayan çocuklar. Son iki satırı ise şöyle. Haydi insanlar sarılın birbirinize. Haydi insanlar kin tutmayın birbirinize. Neymiş? Şarkı söylenirken Stalin'in, Deniz Gezmiş'in resmi filan da slayt olarak gösteriliyormuş falanmış feşmikanmış diyor. Sanatçılar sorgu esnasında da sonrasında da üzerlerine iftira atıldığını, gösterdikleri ıslaytlarda Hitler'in, Şarlo'nun Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na dair savaş görüntülerinin bulunduğunu söylemişler. Amaçları savaşların kötü olduğuna dikkat çekmekten ibaretmiş. Derdest edilip polis şefinin huzuruna çıkartılmalarının nedenini anlayamamışlar. Bütün gazeteleri okuduğumdan emin olup tanıdığım sanatçıları aradıktan sonra yazı işleri müdürümün kapısını tıklattım. Her zaman olduğu gibi gel diye bağırdı. Hiç havamda değildim. Yalnız olduğum zamanlarda arada bir verdiğim gel denilmez, buyur denilir, ayı şeklinde özetleyebileceğim adab-ı muaşeret dersini bir kenara bırakıp doğrudan konuya girdim.
Tanıdıklarımla konuştum. Tam bir yıldırma operasyonu. Sanıyorum Saadettin Tantana'nın işgüzarlığı. Yeni geldi ya göreve, kendini gösterecek. Barış, dostluk, kardeşlik diyen kim varsa ayar vermeye çalışacağı belli oldu. Benim anladığım bu. Ne dersin, bir şey yapalım mı? Boş ver dedi. Anlat bakalım ne yapıyor senin Holly? Ne Holly'si falan dememe kalmadı. Alemlere akmışsınız oğlum dün akşam diyerek baklayı ağzından çıkarttı. Şaşırmış gibi yaptıysam da durumda şaşılacak bir şey olmadığının gayet iyi farkındaydım. Nihayetinde karşımda oturan İstanbul'un kalbini elinde tutan adam. Havalara girmesin diye nereden duyduğunu sormadım. Yok bir şey dedim. Sıradan bir geceydi işte. Gözün üzerinde olsun. Şahane bir haber kaynağı yakaladın. Peşini bırakma. Gazeteci her şeye buradan bir haber çıkar mı diye bakar. Normal insanlar hayatlarını yaşarken gazeteci insanların neyi, nerede, ne zaman, nasıl, kiminle yaşadığını öğrenmenin peşindedir. Tabii sıra dışı olanların diyor. Kitabın ellinci sayfasından başlayarak okuduğumuz Osman Balcıgil'in Melek Holly, Terörist Iris, Fahişe Lili isimli kitabında. Kitabın yazarı Ahmet Ümit. Kitabın ismi İnsan Ruhunun Haritası. Kitap Yapı Kredi Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım yazısı. İnsan ruhuna yapılan bir yolculuk. İnsan ruhunun haritası birçok farklı açıdan ele alınabilecek zengin bir metin. Kitabın Ahmet Ümit'in kendisini olduğu noktaya getiren yazarlara duyduğu bir minnet borcu olduğunu söylemek de mümkün. Nitekim Ahmet Ümit'e yazma aşkını aşılayan, ona her şeyden önce bir ufuk veren birçok değerli yazar hakkında detaylı ve kapsayıcı bilgilerle donatılmış İnsan Ruhunun Haritası, iyi polisiye iyi edebiyattır düsturundan da hareket ederek polisiye metinlerin çıkışı, gelişimi ve suç ve edebiyat arasındaki bağlantı hakkında da düşünmeye itiyor okuru. Oedipus, Don Kişot, Madame Bovary, Dimitri Karamazov, Anna Karenina, İnce Mehmet, Zebercet ve diğerleri çoğu yaşamımızı etkilemiş edebiyatın bu ölümsüz kahramanlarına derinden bakarsak kendimizi görürüz. Edebiyatın bu karakterlerinin üzerini örten sözcükleri birazcık kazırsanız altından insanlık çıkar. Geçmişten günümüze, bugünden geleceğe akan büyük insanlık.
Kitabın yazarı Şöhret Başaran Howells. Kitabın ismi Gındırık. Kitap Işık Kitabevi Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. Saniye'nin Küçük Kaymaklı'da başlayan yaşamı büyülü serüvenlerle bir kilise odasında devam ediyor. Çağlayan Hisar altında Yenişehir bölgesine uzanan çocukluk ve gençlik yıllarındaki maceralar sihirli bir rüya gibi gözlerimizin önüne seriliyor. İngiltere'de devam eden yaşamından bir saatin sarkacı gibi maziye uzanarak Kıbrıs kültürünün bir parçası olan açık hava sinemalarında, tiyatrolarda ve babasının köyü olan Tremeşe'de yani Erdemli'de fesleğen kokulu, tavukların özgürce dolandığı bahçelerde geziniyor. Zümrüdü anka kuşundan ruhlara, koruyucu büyüler yapan okumuş ninelere, Mevlana'dan sevginin anlamına kadar uzanan birçok konuyu bir hikaye anlatıcısı edasıyla satırlara döküyor. Başından sonuna kadar sosyal içerikli birçok konuyu abartmadan bir çocuğun daha sonraları bir yetişkinin gözünden yalın bir dille irdeliyor. Yaşamını çok etkileyen sınıf ayrımına derinlemesine dalıyor. Irkları, renkleri, engelli olmaları veya cinsel tercihlerinden dolayı toplumdan dışlanmış, eşitsizliğe uğramış insanların karşılaştıkları zorlukları ve deneyimlerini onların gözünden dile getirmeye çalışıyor. Yazarın ilk romanı Gındırık'ın birçok yeni romana kapıyı araladığı şimdiden belli. Bir diğer kitabımız ise Mete Özsezer'e ait olan İngiliz İdaresi'nde Kıbrıs Türklerinde Orta Öğretim. Mete Özsezer on altı Mart bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Lefkoşa'da doğdu. İlk öğretimi Şehit Ertuğrul İlkokulu, orta öğretimi de Şehit Hüseyin Rus Ortaokulu'nda ve Lefkoşa Türk Lisesi'nde tamamladı. Lisansı Yakın Doğu Üniversitesi Tarih Öğretmenliği bölümünde okuyarak iki bin on iki yılında mezun oldu. Aynı üniversitede de tarih eğitimi alanında iki bin on dört yılında Kıbrıs Türk toplumunda değişen siyasal iktidarların tarih ders kitaplarına etkilerinin incelenmesi isimli tez ile yüksek lisansını, iki bin yirmi tarihinde de İngiliz yönetiminde Kıbrıslı Türklerin orta öğretimde tarihsel gelişimi bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz altmış isimli teziyle doktora derecesi aldı. Uzun yıllar orta öğretim okullarında tarih, sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yaptı. Bunun bir kısmı Özel Yakın Doğu Koleji'nde, bir bölümü de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı'na bağlı çeşitli okullarda öğretmen olarak görevde bulundu. iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim yılında yarı zamanlı Yakın Doğu Üniversitesi Tarih Bölümünde Tarih Felsefesi ve Orta Doğu Tarihi derslerini verdi. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılında yarı zamanlı olarak görev aldığı on beş Kasım Üniversitesi'nde Düşünce ve Uygarlık Tarihi, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi bir, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi iki ve Türk Eğitim Tarihi derslerini verdi. iki bin on iki iki bin on dokuz yılları arasında Kıbrıs Time isimli internet gazetesinde köşe yazılarını yayımladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kültür Sanat Danışmanı Kurulu'nda iki bin on yedi ile iki bin yirmi yılları arasında araştırma üyeliğinde bulundu. iki Haziran iki bin yirmi iki tarihinde oluşturulan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Tarih ve Araştırma Komitesi'nin kurucu üyesidir. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Kıbrıs tarihinin önemli bir dönemi İngiliz yönetimi altında geçmiştir. Bu süre zarfında dünya iki büyük savaş gördü. Tüm dünyada yeni gelişmeler yaşanırken dengeler yeniden oluşmaya başlamıştı. Tam da bu dönemde Kıbrıs seksen iki yıl İngiliz idaresinde kaldı. Kıbrıslı Türklerin orta öğretimin olgunlaşma evresi bu döneme rastlamaktadır. Günümüzde halen faal olan birçok orta öğretim okulumuz bu dönemde kurulmuştu. Toplumlar aldıkları eğitim sayesinde gelişir. Bu amaçla toplumların gelişimini anlamak için eğitimdeki gelişmeleri de doğru zeminde öğrenmek önemlidir. Kıbrıs Türk eğitim tarihi ile ilgili birçok çalışma yapıldı. Ancak Kıbrıs Türk orta öğretimin tarihsel gelişimini bütünsel açıdan ele alınmadı. Bu araştırma işte tam olarak bunu vaat etmektedir. Çok farklı kaynaklar karşılaştırma yapılarak değerlendirildi. Elinizde bulunan eser sadece eğitim tarihi açısından irdelenmemelidir. Çalışmanın satır aralarında dönemin siyasi olaylarına dair bilgilerde rastlamanız mümkün olacaktır diyor kitabın arka kapak yazısında.
Kitabın yüz altmış beşinci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Genel olarak olası hava saldırısı sırasında öğrencilerin nasıl davranış sergilemeleri gerektiğine yönelik bilgiler yer almaktadır. İngilizlerin aldıkları diğer bir önlemler ise adanın değişik bölgelerine Alman uçaklarının rahatlıkla inebilecekleri alanların gözden geçirilip buraları üç metre genişliğinde iki metre yüksekliğinin de toprak yığınları dökerek bu uçuşların inişlerine önlem almasıydı. Nitekim bunun ne kadar yerinde bir tedbir olduğunu Feridun anılarında yazdıklarından anlaşılmaktadır. Şiddetli bir uçak sesi işiterek gökyüzüne baktığımda binaların arkasından çıkan üç uçak gördüm. Biri büyükçe hantal Alman keşif uçağı, diğer ikisi de atik İngiliz Hurricane av uçakları. Küçükler büyüğün üzerine dalıp geçiyor, alttan girip üstten çıkıyorlardı. Karşılıklı ateş ederek Beşparmak Dağı'na kuzeye doğru bir süre uçtular. Sonra Alman uçağının birdenbire irtifa kaybettiğini, bir ara düzeldiğini, birkaç saniye sonra da infilak ettiğini, etrafa savrulan parçalar arasından bir paraşütün açıldığını gördüm. Askeri tedbirlerin uygulanmaya konulmasıyla beraber ada halkı da savaş psikolojisini yaşamaya başlamıştı. Öyle ki bu durum manilere de yansımıştı. Ah Alaman Alaman, zincirleri dolaman, çok uğraşma Alaman, sen Kıbrıs'ı alaman. Ah İngiliz İngiliz, sensin bizim dengimiz, sen buradan kaçarsan solar bizim rengimiz. Bu dönemde karne uygulaması başlatılarak ekmek ve benzeri temel gıdalar karneye dağıtılmaya başlamıştı. Giyim ve gaz yağı konusunda sıkıntı yaşanır hale gelmişti. Kıbrıs'ta bin dokuz yüz kırklı yıllarda henüz köylerde elektrik yoktu. Işıklandırma, gaz yağı kullanılan lambalar vasıtasıyla yanıyordu. Yemek pişirmek için ise islim adı verilen yine gaz yağı ile çalışan bu araç kullanılmaktaydı. Bu sebeple hem ışık ihtiyacını hem de yemek pişirebilmek için de gerekli olan halk dilinde lamba suyu olarak bilinen gaz yağının karneye bağlanmasının ardından dönem dönem kara borsaya düşmesi halk için hayli sıkıntı yaratan bir unsur olmuştu. İslam Lisesi Koğuş İdaresi, Koğuş Radyosu'na ait yönerge tarihsiz olarak yayınlanmıştır. Buna göre İslam Lisesi Koğuş İdaresi'nden. Koğuş Radyosu'na ait talimatname. bir. Koğuş Radyosu'nu yalnız mesul talebeler olan yüz seksen bir, seksen üç ve altmış üç idare edecek başka talebe radyoya ellemeyecek. iki. Radyo yoldan işitilecek derece kuvvetli ve gürültülü çalınamaz. üç. Radyo başında toplanarak radyo civarındaki arkadaşları etmek, eşya ve yataklarına zarar getirmek yasaktır. dört.
Radyo başında gürültü, patırtı, cip bana çalma, haykırma gibi yakışık olmayan hareketler yapılmamalıdır. beş. Radyo saatleri. altı. Radyo sabah saat sekizden öğle bire kadar, öğleden sonra ikiden akşam yemeğinin nihayetine kadar ve gece duanın başlamasından sabahın kalkma çanına kadar kullanılamaz diyor kitabın yüz altmış beşinci sayfasına başlayarak okuduğumuz Mete Özsezer'in İngiliz İdaresinde Kıbrıs Türklerine, Türklerinde Orta Öğretim isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.